Ülkemizde on dört milyon beş yüz bine yakın sigortalı çalışan var. Salgın nedeniyle on sekiz Mart itibariyle ülkemizde genelgeyle iş yerleri kapandı. Daha sonra genelgesiz yine zorunlu olarak iş yerleri kapandı. Bu on dört milyon beş yüz bin çalışanın yaklaşık dört milyonu için işverenler kısa çalışma ödeneği müracaatında bulundular. Kısa çalışma ödeneği müracaatları neticesinde son üç yılda dört yüz elli günü olan ve son altmış gündür, e, hizmet akdiyle işverene bağlı olanlara kısa çalışma ödeneği ödeneceği, bunun dışında kısa çalışma ödeneğini hak etmeyenlere de ücretsiz izin aylığı ödeneceği bilgisi verilmişti. Kısa çalışma ödeneği en son beş Mayıs'a kadar ödenecekti. Hangi aylar için? Mart ve Nisan ayının ödemeleri beş Mayıs'ta yapılacaktı ve kısa çalışma ödeneği için sistem kontrol ettiğinde kimler kısa çalışma ödeneğini hak ediyor, kimler hak etmiyor diye işverene bilgi gittiğinde işveren de dört Mayıs'a kadar kısa çalışma ödeneğini hak etmeyenler için ücretsiz izin aylığı talebinde bulunmaları gerekiyordu. Ve bunun neticesinde beş Mayıs'ta kısa çalışma ödeneği, sekiz Mayıs'ta da ücretsiz izin aylıkları çalışanların banka hesaplarına geçecekti. Banka hesapları olmayanların da postane aracılığıyla ödemeleri yapılacaktı ama bu ödemede bir karmaşa söz konusu oldu. Çünkü bu parayı alanlar da var, alamayanlar da var. on sekiz Mart'ta genelgeyle kapandığını biz düşünüyoruz ve süreye baktığımızda yaklaşık olarak on iki gün Mart ayından, otuz gün Nisan ayından, kırk iki gün, e bir de parasını beş ya da sekizinde aldığını varsayalım. elli gündür hiçbir geliri olmayan kişiler bu kısa çalışma ödeneğini alanlar var, alamayanlar var. Alamayanlar bu para neden hala bizim hesabımıza geçmedi diyorlar. Kısa çalışma ödeneğini hak etmemiş, ücretsiz izin aylığı talebinde bulunan kişilerde yine alanlar var, alamayanlar var ama alanlar da hayal kırıklığı yaşıyorlar. Çünkü şöyle yaklaşık olarak dedik ya, Mart ve Nisan ayında kırk iki günlük süredir çalışmadan evinde belirsiz bir şekilde bekleyen kişiler en az bin yüz yetmiş yedi olarak duyurulmuştu. Bu bin yüz yetmiş yedi T L'den binde yedi nokta elli dokuz damga vergisi kesildikten sonra bin yüz altmış sekiz lira para alacaklardı. E dediler ki biz yaklaşık kırk iki günlük bir para alacağız. Buna göre de hesap yapılınca bin altı yüz otuz beş lira gibi bir para alırız diye düşündüler ücretsiz izin aylığını ama ücretsiz izin aylığı dediğimiz gibi herkesin hesabına da yatmadı ama yatanlar hayal kırıklığı yaşadı. Hesaplarında sadece beş yüz kırk beş lirayı gördüler ve bizi çok kişi aradı. Yani neden böyle bir durum söz konusu? Biz Mart ayında, Nisan ayında hiç çalışmadık ve sadece hesabımıza beş yüz kırk beş lira geçtik. Bunun nedeni şudur.
Genelgeyle iş yerleri evet on sekiz Mart'ta kapatıldı. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa çıktı. on beş Mart'tan itibaren işten çıkartmalar yasaklanacak ve ücretsiz izin aylığı vereceğiz denildi ama yasa on yedi Nisan'da resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. on yedi Nisan'dan sonraki çalışılmayan süreler için ücretsiz izin aylığı hesabı yapılacak ve bu paralar ödenecek. Yani bir kişi kısa çalışma ödeneğini hak etmiyorsa, ücretsiz izin aylığı alacaksa, Mart ayında Mart ayının on sekizinden sonra ya da on beşinden sonra hiç işe gitmediyse, Nisan ayında yine işe gitmediyse on yedi Nisan'dan önceki çalışılmayan sürelerle ilgili kendilerine bir para ödenmeyecek. Para on yedi Nisan ve sonrası çalışılmayan sürelerle ilgili hesaplanacak. E şimdi on yedi Nisan'dan otuz Nisan'a kadar da on dört günlük bir hesap yapıldı ve bunun karşılığında da beş yüz kırk beş lira çalışanların hesabına yatırıldı. Ama yatırılmayanlar da var. Yani bu beş yüz kırk beş liraya razı olup da bunu da alamayanlar şu anda var. Onlar da artık ilerleyen süre içerisinde alacaklar ya da Haziran ayında. Çünkü dört Mayıs'a kadar müracaatta da bulunulmadıysa Haziran ayının sekizinde bu parasını alabilecekler. Yani salgının üzerinden çok uzun süre geçmesine rağmen söylenildiği gibi kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izin aylığı herkesin cebine girmiş değil. Ö-, özellikle şunu söyleyelim, ücretsiz izin aylık, aylığı alanlarda da Mart ayı ve Nisan ayının on yedisine kadar bu boş, boşta geçen sürelerle ilgili kendilerine bir ödeme yapılmayacak. on yedi Nisan'dan sonraki süreler için ödeme yapılacak. İlk ödeme on yedi Nisan otuz Nisan arasındaki beş yüz kırk beş liradır. Bu nedenle hesabına beş yüz kırk beş lira yatanlar neden bizim hesabımıza bu para yattı, yanlış bir şey mi var diye düşünmesinler ama bakıldığında evet yanlış bir şey var. Çünkü ilk günden itibaren, e, zorunlu bir sebeple işe gitmeme, yani genelgeyle beraber on sekiz Mart'tan itibaren ya da on beş Mart'tan itibaren hesaplanması gereken ücretsiz izin aylıkları maalesef nedenini de bilmiyoruz. Neden on yedi Nisan olarak belirlendi ve on yedi Nisan sonrası denildi? Bu da anlaşılmış değil. Biz de anlayamadık. Çalışanlar da bunun nedenini anlayamadı. Anlamsız bir ne-, neden sonucunda, e, paralar on yedi Nisan'dan sonraki süreç için çalışanların hesabına yatırılacak. Beni izlediğiniz için hepinize de teşekkür ediyorum.